Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım dostlar. Bu bölümde takım arkadaşlarım gördüğünüz gibi maç taşıyorlar ama ben çok kötü oynayacağım. Maçın belirli bir yanında diyeceğim ki ben hileyim, başlıyorum falan diyeceğim. Böyle adam vurmaya başlayacağım. Bakalım bana tepkileri ne olacak. Ee, biraz da salçalık yapacağım takım arkadaşlarıma. İnşallah küfür yemem. Takımda çünkü küçük kardeşim, bir küçük kardeşimiz falan var. Ee, bir de Allah gene geldiler arkamızdan vurdular. Bunu ben yapmıyorum bu arada. Onlar yapıyor. Yani ra- rakip beni vuruyor abi. Vuruyor. Ya böyle açılıyorlar. Her el böyle açılıyorlar. Vuruyorlar abi. Evet. Çekti Şaban tabancasını. Bak bak izle şimdi. Yani sen o tabancayla adamı vurmaya mı
Geçmedi.
Ben şarjörü çıkarayım.
çalışıyorsun? İnanılmaz ya. O kadar kötü oynuyorsunuz. Gerçekten zorla hile açtıracaksınız bana.
Ne yapabilirim abi? K N T mi
Aç.
Güzel oyna.
döneyim adama? O, mes o mesafeden K N T mi döneyim abi?
Aç abi.
Gözünü seveyim senin ya.
Oradan biraz.
Üç tane uzun var. Hepsi benim üstüme oynuyor.
Altı vurmuşum abi, güzel oyna diyorsun daha.
Ne yapayım? Yedi vur sen de.
Aç abi, hile aç.
Sen niye yedi vurmadın abi?
Hepsi üstüme geliyor çünkü.
Sana gelen bize gelmiyor mu?
Ben, ben oynamaya başlarsam hile açarım.
Abi normal oyna git ya.
Hile açıyor zaten.
Hile açarsam inanacak mısınız bana?
Aç, açma abi, açma.
Ya bir git ya. Aç. Bir açsın kapatsın göreyim hadi.
Bak bir el açarım sonra kapatırım ha.
Tamam aç kapat hadi.
Tamam, diğer el izle o zaman.
Görelim. Tamam abi.
Lan Şaban oğlu Şaban, nasıl oynayış bu? Ya anasını satayım, şu oynayışlara bak hele ya.
Aç abi, hile aç.
Tamam. Tek pro sensin, tamam.
Tamam izle abi, açtım.
Açtın mı?
Dur T harfine basacağım.
Tamam bekliyoruz.
Gelin peşimden.
Hı. Evet. Neredesin sen? Geldim.
Kimin bu hileyim diyen?
Helal.
Bir canı kaldı, bir canı.
Hi hileye bir sokmuşlar.
Helal.
Oy.
O ne demek ya?
Harbi.
Ayıp yapıyorsun ha.
Traktör önü. Traktör önü.
Sokmuşlar ne demek?
Yemedin mi abi?
Oğlum adam ölmedi, ne yapayım?
Hileyi düzgün aç.
Hile sadece gösteriyor. Eğim mi var hilede?
Açayım bir de.
Nerede o zaman şimdi söyle bizim adamlara.
Mitte adam.
Info ver.
Nerede abi?
Mitte.
A few moments later.
Diğeri A'dan girdi, şorta girdi.
Short geldi. Short girdi. Short girdi.
Vallahi harbi.
Kanki girdi bile. Plant'te.
Adam çözüyor. Helal oğlum.
Elinize, elinize sağlık.
Helal abi.
Bendeki hile adam gösteriyor sadece.
Abi belli etmeden. Hı hı.
Aim yok ki amının.
Şimdi info ver. Gideyim vurayım o zaman.
Belli etmeden oyna ya.
Bak bombaya uçuracağım. Bak enayiye bak nasıl geliyor.
İstersen.
Gel gel yedi yedi gel. Lan çık önümden.
Evet.
Abi bomba attı ya. Çık çık öldüm.
Nerede? İnf info ver.
Short var mı abi?
Short yakın var bir tane.
Short'a bakacağım.
Git git.
Mid var mı?
Bir tane daha rampa var. Öldüreceğim onu.
Info.
Nerede oğlum?
Short var mı?
Bekle.
Bomba kuru. Varmış.
Abi short var mı diyorum. Keşke cevap vereydin. Short. Helal.
Eyvallah gözüm. Şimdi ben short rushlayacağım. Siz benim hileme güvenip bak bak siz beni hileme güvenip oynamayın.
Mega çiğ köfte abi. Ha.
Siz normal oyununuzu oynayın.
Ha.
Ben normal oynayacağım.
Tamam.
Bir tane midde, biri B kapıda.
Zaten yarım saattir sana güvenmiyoruz ki.
Ayıp ediyorsun ha.
Mid iki. Abi eğim yok mu ile?
Hilede aim yok ya. Arada çalışıyor. Az önce iki tane vurdum.
Ha.
İkisine de tek gitti.
Ha iyi.
Bak enayi uzuna nasıl geliyor bak. Gel hele.
Şimdi ölürsem kim enayi oluyor abi?
Onların kafasını patlatacağım şimdi. Abi bir tane kaldı, canı bir, helal. Fıçıda fıçıda. Ay bizimkinin içinden geçti.
Geçti.
Arkam var değil mi?
Yok yok bizim adam arkandaki. Resmen hile açtığıma inandılar. Bir de şive olarak biraz doğu şivesi yapıyorum dostlar. Tam inandırmaya çalışıyorum. E, takımdan bir çocuk böyle hani yok sana güvenmiyoruz falan headshotları atınca böyle bir tık tırsıyor. Çok zorladı. Ama iyiydi. Helal.
A plant'te metan.
Helal.
Helal olsun kardeşim. Eklerim, sen hileyle oynamayı seviyorsun.
Ya yok, hileyle oyna- oynamayı değil de abi full troll geliyor maça, bana bomba falan atıyor, o yüzden rank atlayamıyorum.
He tamam eklerim.
Oy!
Oy helal lan Şaban oğlu Şaban.
Karbon gitti lan. Karbon gitti lan. Abi Şaban torunu.
Helal.
Yanlış info verme.
<laughs>
Bas edeler ha.
B'de mi?
Hayır hayır, T-base'deler.
Kısa girdi bir kişi.
Tamam. Var mı abi? Kısa.
Kısa var var.
Girdi. En son girdi bir kişi.
iki iki.
İkisi daha.
Dur dur öldüreceğim onu, çekil.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Helal helal. Takım çok iyi ya.
Helal helal.
Bomba bölgelerini koru.
Ben uzuna giriyorum, adamlar geliyorsa beni öldürürler ha hepsi. Gelin lan.
Tam kafadan.
Uzun gelebilir, dikkat etmek abi.
Uzun yok oğlum, ben girdim uzundan.
Üç kişi.
Tamam işte son kişi de gelebilir dedim ya. Elinize sağlık.
Hadi yatın lan aşağı.
Ya bir krallığım vardı, niye elimden aldın?
Bomba bölgelerini
Ya öyle olmuyor oğlum o işler. Hiç adam vurmayınca ötüp duruyordun. Hileyi açınca sustun.
Ötürttürmüyordum ki. Kilin yoktu, benim altı kilime laf ediyordun.
Abi ben hemen bir komşuya yemek götürüp geldim de. İki dakika beklesenize.
Tam kafadan.
Bu nereye gitti oğlum?
Tünel var. Hilen işe yaramıyor mu? Görmüyor musun adamı?
Kapattım az önce.
Niye?
Gerek yok, ban yiyeceğim yoksa. Ha biri B'de. Oo, biri B'de, biri tünelde.
Zula kazandı.
Abi sen nerelisin? Adanalı gibi konuşuyorsun da.
Ben Bingöllüyüm.
Bomba bölgelerini koru.
Nereli?
Bingöl.
Ee, iyi iyi.
Batmanlıyım demedim, belki tanırlar diye. Bingöllüyüm dedim. Şimdi bunlar comeback mı atacak?
Atamazlar.
Oo, short girdi, short. La oğlum dört kişi kaldık. Şaban vurdu na onu. Cani çok az. Uzun geldi, uzun. Şaban sana çok yakın ha adam. Olsun be Şaban.
Eyvallah abi. Devo. A'ya girdiler kanki.
Hile bedava mı senin?
Hile yok. Discord'dan arkadaş verdi.
Ha.
Satılmıyor ki bu hile.
Bedava.
Bedava arkadaş yaptı.
Ha, bana da kurabilir misin?
Ben kurmayı bilmiyorum ki. Arkadaş kurdu bana.
Ha, iyi.
Oğlum hileyle oynamayın lan.
Ya yok abi, senin gibi yapacağım ben, anladın mı?
Short girdi.
Oğlum mit girmiş.
Bir kişi kaldı.
Aa, yendik. Helal olsun takayım. Adam B'de, gel gel.
El, elinize sağlık abi.
Abi beni, beni
Adam B'de
İyi oyundu.
izleyecek misin?
B'de.
Bekle bekle bak, iyi izle abi.
Sen beni izliyorsun ya.
Ben Şaban oğlu Şaban'ı izliyorum.
Şaban oğlu Şaban.
Eyvallah abi.
Bomba kuruldu.
Kırık altında. Sağında gördün. Olsun olsun.
Bıçak bıçak bıçak.
Vurun onu. Helal be size.
Ya bıçaklayacaktım be abi.
Kur çöz bombayı.
Elinize sağlık. İyi oyundu beyler.
Arkadaşlar bu arada efsane bir video oldu benim için.
Arkadaşlar bu arada.
<laughs> İnşallah beğenirsiniz. <laughs> Videonun hiçbir yerini kesmeyi düşünmüyorum. Çünkü konuşmalar çok efsaneydi. Son anda onlara böyle biraz şey yaptım. Hatta deste falan geldi lan. Aç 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 aç. Oğlum beş tane abi bir üst eklenti ver be. M P T'ye falan üst eklenti vermesi güzel olur. Ben bu arada usta olmuşum. Güzel. Sevindirici. Karşı rakip full zümrüt. Ben ustayım. Güzel. Karşı rakipte. İşte o öldüğüm zamanlara denk geldi. Bu bizden bayağı kill aldı. Yoksa vurduğum zamanlar her türlü alırdım. Neyse bu videoluk benden bu kadar olsun. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için cansınız. Allah'a emanetsiniz. Sevdiyseniz like'ınızı alırım. Öpüyorum gözlerinizden. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.